Hayırlı, mutlu, güzel hafta sonlarınız olsun bugün pazar. Pazarları çok severim. Gerçi benim için her gün pazar, çalışmadığım için evdeyim. Ama pazarları çalışırken çok severdim. Özellikle de tembellik etmeyi ve gezmeyi çok severdim. Pazar güzel bir gündür. Şimdi ben geceden olan bulaşıklarımı toplayacağım. Burada plastik kapkacak var. Bir de makinenin içinde var. Yıkanmışlar. Onlar bir güzel boşaltılacak. Hemen şimdi bunları ben boşaltayım sizinle birlikteyken. Bir yandan da sohbet edelim. Günleriniz nasıl? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım günleriniz iyidir. Benim günlerim harika. Ay şunu da alayım. Harika diyeyim, şükürler olsun diyeyim. Evrene olumlu mesajlarımızı gönderelim. Elbet her günümüz iyi geçmiyor ama bugünlerimize şükretmek lazım. Şöyle bunları çıkarayım. Sırasıyla iç içe. Şurada da kurumuş olanı alayım. Bu plastik kapkacaklar olsa bir dert, olmasa bir dert ve en çok da onlar kullanılıyor vara yoğa. Merdanemizi hemen şöyle poşetinin içine. Unum bitmişti. Un bitti. Yeni unumu kabı yıkadım. Yeni unu eleyeceğiz inşallah. Şöyle yerine koyayım da burada durmasın, kalabalıklık etmesin. Ununu elerken çıkarırım. Bu akşam hiç canım yemek yapmak istemiyor. Nedir bu bilmiyorum. Son günlerde böyle. Bunun içi daha nemli. Şuraya fırının üstüne koyayım da içini çeksin. Hiç canım yemek yapmak istemiyor. Az yiyoruz zaten. Bakalım ne yapacağız? Biber dolmam var. Biber dolması yapar mıyım bilmiyorum. Canım çok istemiyor şu an biber dolması yapmak. Kaç zamandır hep böyle dışarıdan yedik yedik yedik. İçim kurudu ya. <laughs> İnsanoğlu her şeye bakıyor. Evde yaparken arada böyle derdim ki ay dışarıdan hazır yemek olsa falan. Şimdi bugünlerde de doydum hazır yemeğe. Çorba istiyor canım, çorba. Ya domates çorbası böyle bol kaşarlı, bol karabiberli ya da bir tel şehriye, domatesli tel şehriye çorbası yapabilirim. Saçlarımı da mutfakta pek açmam biliyorsunuz. Yani evde çok açmam da ıslak kurusunlar diye dipleri açık bıraktım. Kurusun. Ondan sonra toplayacağım. Şimdi bunu, bunu, bunu yerlerine. Böyle arkadaşlar, belki bak iyi oldu, aklıma düştü şimdi. Çorba mı yapsam sadece bu gece için? Çorba yapayım. Tavuk da çıkarıp kaynatabilirim ama tavuk çorbasını da kızım çok istemiyor. Bakalım. Kızım da arkadaşlarıyla çıktı bugün. Bugün arkadaş günü. Cuma günü ofisçe iftara gittiler. İftar yaptılar. Ramazan bitiyor. Bir türlü baş başa yapamadık dediler. Demişler. Ben de yanlarındaymış gibi konuşuyorum ya. Gidelim hep birlikte iftar açalım demişler. Ondan sonra onları şimdi böyle kaldırayım. Onları bir güzel sudan geçirip kurumaya bırakacağım. Akşam için çorbamı gece geç yaparım istersem. Tabii geç yaparım. Kızım da dışarıdan gelecek. Arkadaşlarıyla geziyorlar bugün. Buluştular. Buluşacaklardı. Buluşmuşlardır. Gezecekler. İftar saati gelecek. Çorba yeter mi? Bir yıldız şehriye almıştık biz bir marketten, hatırlar mısınız? Kaç ay olmuştur. Haftaları geçti de duruyor. Yıldız şehriyeden böyle şey mi yapsam? Aa, makarna mı diye düşündüm. Hani böyle şehriye pilavı gibi. Sütüm var mı bir bakayım. Dolapta tam takır kuru bakır. Bir tek dolma var. Çok az bir sütüm var ama çok az. Süt çorbasına bayılıyor kızım. Bir de yıldız şehriyeyle yapınca ekstra bayılıyor. Süt çorbası mı yapsam? Seve seve içsin. Gerçi benim de domates çorbası istiyor canım ama. Yani bir karar veririz ona. Şimdi Burası şimdilik hazır. Ben şimdi hemen çabucak bulaşık makinemi boşaltayım. Ondan sonra sizinle tekrar görüşelim. Çamaşır makinem durdu. Çamaşır makinesine de banyo terliklerini, balkon terliklerini, plastik, lastik mi denir, naylon mu denir onlara? Plastik ya, naylon denmez. Plastik terlikleri attım. Yıkanıyordu, çıkmışlar. Onları çıkarayım şöyle balkona dizeyim, bir kurusunlar. Bulaşık makinesini toplayayım. Ondan sonra yine görüşelim. Evet arkadaşlar, bulaşıklar toparlandı. Mutfak tamam. Şimdi ben çamaşırlarım var katlanacak. Hemen onları çamaşırlıktan toplayayım. Çamaşır katlayalım. Bir de <laughs> kendime küçük hediyeler aldım. Böyle almıştım geçen yıl Mayıs ayında, biliyorsunuz böyle çelik takılar. Bir yıldır bunları mütemadiyen takıyorum. Çoğunlukla kolumda. Bu Cartier cinsi olanlar, künyeler. Pardon görmüyorsunuz. Bu Cartier'ler, künyeler, işte kelepçeler almıştım. Ara ara böyle gittiğim yere göre takıyorum. Bazen böyle canım çok istiyor, evde takıyorum, takıştırıyorum. Canım sıkılıyor, çıkarıyorum. Gene aynı aldığım yerden siparişler verdim. Birkaç gün önce onlar geldi. Ondan sonra bir aldığım üründe, iki hatta aldığım üründe böyle birisi defolu gibiydi. Birisinde renk farklılıkları vardı. Dedim ki iade etmek istiyorum. Yerine hani düzgün olanını istiyorum. Sağ olsun aldığım yer <laughs> kargoyla hemen ertesi sabah kargoya verdi. Ürünlerimi gönderdi. Onlar da dün geldi. Daha kaldırmadım. Yani baktım, çok beğendim hepsini. Sizlere de göstereyim. Yani ilginizi çeker mi bilmiyorum ama ben çok mutlu oldum. Çünkü çok seviyorum. Böyle şıngır şıngır bilezikler aldım kendime. Çelik bilezikler. Bakalım onlar da bunlar kadar iyi çıkacak mı? Bunlardan memnunum. Umarım onlardan da memnun olurum. Böyle bol bol evde takarım. Dışarıda bilmiyorum takar mıyım? Benim bu takı sevdam nereden geliyor? <laughs> Onlardan da bahsederim size.
Çok seviyorum. Böyle şıngır şıngır böyle bilezikler kolumda olsun. Takayım, takıştırayım, üst üste üst üste takarım. Takacağım. Yani takamıyorum. Her şeye alerjim var. Bir tek gümüşle altın takabiliyorum. Gümüşle altın almak da kolay mı? Alınmıyor. Altın bileziklerimi de her yerde takamıyorum, altın takılarımı. Anca bir düğün olacak, bir cemiyet olacak. Şimdi ben de ne yapacağım? Bu ruhumu doyurmak için çelikleri takıyorum. Bana çok iyi geldi bunlar. Böyle şıngır şıngır sesini duymak iş yaparken beni mutlu ediyor, bilmiyorum. Şimdi bilezik de aldım kendime. Onlar da burada şıngır şıngır. <laughs> Yani çok bazılarına çok itici gelebilir ama ben çok seviyorum. Çok seviyorum. Takacağım. İnşallah bakalım. Umarım onlar da iyi çıkar. Size gösteririm. Çamaşırları katlayalım. Ondan sonra gösteririm. Çamaşırlarda sıra. Bayağı bir geçe kaldı çamaşır katlamam. Şimdi hemen onları katlayacağım. Şöyle. Az. Çok fazla değil. Az çamaşırlar. Biraz böyle haberlere baktım. Haberlerde de çok iç açıcı şeyler yoktu maalesef. Yine bir kadın cinayeti olmuş. Hem de iki çocuğunun gözü önünde. Ay. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bitirdik vallahi. Akşam oldu. Hemen bunları böyle katlayayım, yerleştireyim. Çamaşır ütülemeyi hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Bunun daha etiketi kopmuş, onu ayırmak lazım. Şöyle. Taytım. Bir iki tane böyle yazlık yine taytlardan bulursam ve böyle evde giyecek pijamalar var ya. Bunlar da düz rengini yapmıyorlar. Düz renklerini istiyorum ama yok. Hep desenli yapıyorlar. Geçen gün aklıma ne geldi? Şalvar. Şalvar diksem mi kendime? Hep şalvara özenmişimdir. Hep şalvara özendim, özendim. Hatta bir komşumla Elifciğim, bilmiyorum izliyor mudur beni? Her zaman izlemiyor sanırım. <laughs> Şalvar şalvar dedik. Böyle merdivenlerimizi yıkarken, temizlik yaparken giyeriz rahat rahat diye. Kumaş almıştım ben. Ona da kendime de dikeriz diye ama dikmeden öylece kaldı. Kırmızılı böyle. Goldlu moldlu böyle. Ondan sonra duruyor hala. O hala duruyor. Bir de böyle küçük çiçekli çiçekli olsa çok güzel olur. Evde giymeye.
Hiç öyle şalvarım olmadı. Köyümüz şeyimiz olmayınca burada şalvarımız olmadı. Şimdi şunu, tişörtümü artık kısa kollular çıktı. Uzun kollular karıştılar, karıştılar. Ama daha ayıklamayacağım. Şöyle güzelce bir ısınsın. Mesela bugün de bayağı sıcaktı hava. Bayağı sıcaktı. <clears throat> Böyle iş yapınca sesim gidiyor. Kayıyor. Kusura bakmayın. Niye böyle sesi tırtıklı tırtıklı ve niye içine kaçmış kaçmış konuşuyor derseniz. Böyleyim canım. Ben böyleyim. Tiroidden kaynaklı. Başka bir sebep yok. Beni çabuk yoruyor. Bu arada yorulmaya başlarken önce sesimden başlıyor. Sesim kısılıyor, sesim kaçıyor, sesim gidiyor. Şöyle bir yarım saat dinlendim mi kendime geliyorum. Şarjım bitiyor, şarjım. Bataryamız bozuk. Artık tutmuyor. Şarj tutmuyor batarya. Evet, sadece şurada çoraplar kaldı. Hemen çorapları. Çoraplarınızı böyle katlarsınız değil mi? Bazı insanlar katlamıyor. Bir de böyle yuvarlayıp kırış kırış yapanları da hiç sevmiyorum. Şöyle düzgün olacaklar. Top gibi olmayacaklar bana göre. Şöyle. Oh, evet. Bu da son. Keşkülüm de ablasını bekliyor. Keşkülüm de ablasını bekliyor. Neredeyse gelir. Ablacığı da. Evet, ben şimdi çamaşırları yerleştireyim. Bu işte bitti. Sevgili arkadaşlar, şöyle biraz geri çekileyim de. Şimdi şeyleri çıkardım hemen hızlıca. Bunu da çıkarayım. Böyle göstereyim size. Tamam, bunlar böyle kalsın. Şu çantalarını kenara alayım. Kalabalıklık etmesin. Şöyle dursunlar. Şimdi neler aldığımı önce şuradan başlayayım, göstereyim. Çok güzel böyle küçük kartlar da koymuş içine. Satın al. Balıkesir Edremit'ten geliyor bunlar. Sevgiyle paketlendi demişler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kendime şöyle Üçlü ince İtalyan zincirlerden aldım. Bir de şöyle küpelerden, şöyle yakından göstereyim. Çok güzel. Onu seçtim. Bayıldım. Taktım. Geldiği gün. Birkaç gün oldu çünkü bunlar geleli. Daha yerlerine kaldırmadım. Hani iadeler falan var diye. Şöyle bakar mısınız? Ne zamandır bunlardan düşünüyordum. Kalınları da vardı. Kalınları stokta bir türlü güncellenmedi. Şöyle çok hoş. Bunu da oradan almıştım. Bir tane de baklava desenli almıştım. Onları bilmiyorum gösterdim mi size. Böyle çok hoş. Çok sevdim. Umarım sizler de benim adıma sevinirsiniz. Benim bu mutluluğumu paylaşınca. Küpelerim de çok hoş. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra yine bir diğeri de sehpaya da çarptım. Yine böyle küpeler aldım. Nasıl yapayım ben size? Şunun siyah süngerini alayım da size. Siyahta daha güzel görünür. Şimdi şöyle halka şeklinde. Ay, keşkenin tüyü her yerde tüy döküyor şu an. Şöyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu da çok güzel, böyle takınca hoş duracak. Güle güle kullanayım. Bir bu. Taktım, çok sevdim. Bir de şu. Şunu şuraya koyayım böyle. Bu da böyle. Bu da böyle oval şekilde bir tarafı taşlı. Şöyle. Bunlar ön kısmı taşlı. Arka kısmı taşlı değil. Yine böyle boncuk boncuk ama taşsız. Çok güzel bu da. Taktım. Denedim yani. Bayıldım. Bayıldım. Açıldı. <laughs> Çok sert çekince. Şöyle koyalım. Bir de şu küpeyi aldım. Arkadaşlar. Hiç küpe takamıyordum. Sadece işte altın küpemi takıyordum. Şöyle yapayım da size. İyice görün. Şunu şöyle bakar mısınız? Yıldız. Göçmen küpelerini andırdı bana. Hemen görünce aldım. Böyle pırpırlı yıldızlı küpelerimiz vardı bizim. Ondan sonra şimdi sıra geldi şuna. Bir de şu küpem vardı. Onu şuradan böyle tutayım. Görün. Bunu iade ediyorum. Çok beğendim. Şurada şu küpede desenleri kapalı çıkmış bir tarafı böyle olduğu gibi. Onu ilettim kendilerine. Son küpeyi almışım. Bu küpeden başka yokmuş. Siz küpe seçin dedi hanımefendi. Ben de seçtim. Şu.
Halkaları seçtim. Bunlar geldi. Büyük, şöyle taşlı. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben buradan göründüğünü görüyorum ama böyle arkası tam değil. Şöyle çok güzel bunlardan. Şöyle. Alerji yapmadığı için doya doya takacağım. İnşallah. Şimdi. Ondan sonra kendime bu ray bilezik, ray da deniyor, ajda bilezik de deniyor. Onlardan sipariş ettim. Öyle. Şıngır şıngır takacağım inşallah arkadaşlar. Ettim. Bir bakar mısınız? Yaklaşayım. Bakar mısınız? Çok güzeller. Şöyle. Umarım kararmazlar ve alerji yapmazlar. Diğer ürünler yapmadı diye aldım. Şimdi o 3 gönderdi bana 3 tane. Diğer o küpelerle birlikte gelen 3 tane. 3 bilezikte sorun vardı, problem. Onları buraya ilave ettim. Bunlar sorunsuzlar. Burada da 3 tane böyle geri iade etmeyi düşündüğüm. Şimdi haber bekliyorum, bana kargo ile geri gönder dediğinde evrak istiyor mu, fatura istiyor mu diye yazdım. Vereceği cevaba göre. Şöyle arkadaşlar, renk farklılığı var. Bakarsanız nasıl? Şöyle koyu renk onlar. Bunlar farklı, o farklı. Bu gönderdiği son 3 bilezikten de bir tanesinde de var o. Daha az ama çok belli olmuyor. Bakalım. Şimdi haber bekliyorum. Hanımefendi, benimle irtibata geçen kişi hanımefendi. Ailece mi yapıyorlar bu işi bilmiyorum. Bu küpeyi ve o 3 bileziği geri çevireceğim. Bakalım. Böyle onları bu kutuya koydum. Böyle arkadaşlar. Bileziklerim nasıl? Beğendiniz mi? Artık altın takmak yok. Çalındı derdi yok. Kayboldu derdi yok. O yüzden rahatım. Sürekli takacağım bunları. Böyle arkadaşlar, ben çok sevdim. Bunları bir yıldır takıyorum. Bakın hiçbir şey yok. Şöyle kalkayım. Bakar mısınız şöyle? Nasıl yapacağımı da bilemedim. Bunlar bir yıldır kolumda. Yıkandıkça, deterjana girdikçe pırıl pırıl. Mübarek. Tam benim için yapılmışlar. <laughs> Elimiz sudan çıkmıyor ya. Böyle arkadaşlar, bunlar da benim mutluluklarım. Bayramlıklarım. Öyle kıyafete çok düşkünlüğüm yok ama işte şu ara takıya heves ettim ama yeter artık, hiçbir şey istemiyorum. Bunlar yeter. Bir sürü yüzükler vardı. Yüzük de birkaç tane alıp bu altın olanları da kaldırırdım. Baktım ama ölçüm bilemedim. Yüzük ölçümü. İşte kargoyla git gel git gel sorun olmasın diye Vazgeçtim, bilmiyorum yüzük de alır mıyım almaz mıyım? Takılarım da bunlar. Cicilerimi beğendiniz mi? Ben çok beğendim. İnşallah bir sorun yaşamam bunlarda da. Yani bunlara güvenerek bunları aldım. Böyle. Vallahi altın gibi pırıl pırıl. İnşallah güzel günlerde seve seve takayım. Ay, ezan da okundu. Kızım geldi şey. Domates çorbamı yaptım. Şimdi ocaktan indirdim arkadaşlar. Hadi dedim son anda yapayım. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi kaşarlarını rendelemiştim o pişerken. Tabaklarımızda kaşar. Kıtır ekmeklerim var. Kıtır ekmeklerle. Bir tane böyle makarna kavurdum. Dirsek makarna. Şöyle soluklansın burada. Şimdi hemen bir üçer tane de köfte tavaya koyuyorum. Onları da kızartayım. Biz çorbalarımızı yerken onları böyle kalkar çeviririm ben. Salatamız var. Yeter. Şükürler olsun. Daha ne olsun? Yoğurt. Hadi şimdi bize afiyet olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Kıldığınız namazlar, yaptığınız dualarınız kabul olsun. Telaştan dilim de dolandı <laughs> arkadaşlar. Hadi bakalım. Nice hayırlı iftarlara inşallah. Sıra geldi çaya. Çay içeceğiz. Önce kızım gelirken fırından sanırım almış. Sormadım nereden aldın da pide almış gelirken. Pidenin yanına ekler aldım anne dedi. Sofradan kalkınca da çay demledik. Çayımız demini saldı. Oh maşallah. Sığmamış bir kutuya. Büyük kutuya koymadı dedi. Sığdıramadı. Tahmin de edemedi herhalde satan kişi. İki kutuya koymuş. Açayım da birisini zaten yeter de artar birisi. Harika. Şimdi şöyle şuradan da tabak alayım. Bir kutuyu dolaba koyacağım. Şu küçük tabaklar yeter, benim işimi görür. Bunlar. Çay bardakları gitti. Şimdi bunu kapatayım hadi. Bunu seçtim. Dolaba kaldırayım. Diğerinden yeriz. Hadi bakalım şöyle gideyim. Aa, gitmeden vlogumuzu da kapatalım. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Tekrar görüşene kadar keyifle kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.